Sürücü belgenizi değiştiriyorsanız veya sürücü belgenizi yeni alıyorsanız sağlık raporu için başvurunuzu e-Devlet'ten nasıl yapacaksınız? Bunu gösterelim. Sürücü belgesi değişimi için sağlık raporunuzu hastanelerden alabilirsiniz veya aile hekiminden, sağlık ocağından alabilirsiniz. Sağlık raporunuzu almaya gitmeden önce bu başvuruyu öncelikle buradan yapmanız gerekir. E-Devlet sistemine girdikten sonra arkadaşlar buraya kişisel sağlık bilgisi formu yazıyoruz. Kişisel sağlık bilgisi formu Sağlık Bakanlığı. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan yeni başvuruya tıklıyoruz. Yeni başvuruya tıkladıktan sonra üst tarafta bilgilerimiz çıkıyor. Buradan öğrenim durumunu seçiyoruz. Buradan mesleğimizi seçiyoruz. Diyelim şoför. Şoför yazdık. Burada okul, sınıf türünü seçiyoruz. Buraya lise yazalım. Mezuniyetiniz neyse buraya onu yazarsınız. Buraya boyumuzu yazıyoruz. bir yetmiş dört diyelim. Arasına nokta konulmuyor. Bu şekilde yazdık. Kilomuzu buraya yazıyoruz. Buradan kan grubumuzu seçiyoruz. Kan grubunuzu buradan seçerseniz ayrıca kan grubu kartı götürmenize gerek yok. Sağlık raporunuzda yer alıyorsa ayrıyetten kan grubu kartı götürmenize gerek yok. Alt tarafta adresiniz görünecek. Sayfanın altına inerek devam butonuna basarak bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Burada alerjiniz var mı diye soruluyor. Hayır diyoruz. Kas, eklem, tendon hastalıkları varsa evet dersiniz, yoksa hayır dersiniz. elli yaşından önce ani, nedeni belirlenmeyen ölüm, kalp hastalığı nedeniyle ani ölüm varsa evet yazarsınız ailenizde böyle durumlar. Uzun süreli enfeksiyon hastalıkları, kronik hastalıklar, burada belirtilen hastalıklar varsa evet dersiniz, yoksa hayır dersiniz. Ruhsal hastalıklar hayır diyoruz, varsa evet diyeceksiniz tabii ki. Devam diyelim. Görme kusuru, gece körlüğü, şaşılık, bu tür rahatsızlıklarınız varsa evet dersiniz. İşitme güçlüğü, işitme kaybı, kulak ağrısı, akıntı, çınlama, hayır dedik. Yine kalp hastalıklarıyla ilgili varsa rahatsızlıklarınız evet veya hayır diyorsunuz. Buna da hayır dedik. Çabuk yorulma, bayılma, hayır dedik. Kan basıncı düşüklüğü, yüksekliği, anemi, hemofili ve benzeri hastalıklar, yaralanma ve kesiklerde kanama, sık burun kanaması, hayır dedik. Yine burada hastalıklarla ilgili nefes darlığı, öksürük, balgam çıkarma gibi bunlara da hayır dedik. Sizde varsa evet deyin arkadaşlar. Bu tür durumlar biz bakıyoruz, hayır dedik. Bizde olmadığı için hayır diyerek geçiyoruz.
Kas, eklem, tendon, romatizmal hastalıklar. Mesela buna evet dersek açıklama yazın diyor. Hastalığınızla ilgili buraya açıklama yazarsınız. Bizde olmadığı için hayır diyoruz. Yine buna da hayır dedik. Devam. Bunama ve benzeri hastalıklar. Buna da hayır diyoruz. Baş ağrısı, baş dönmesi, titreme, denge kaybı gibi hastalıklar hayır dedik. Uzun süreli enfeksiyon hastalıkları, verem, cüzzam, brusella, mantar, hepatit, A B C ve benzeri hayır dedik. Bağırsak paraziti, solucan, kurt ve benzeri, şeker, guatr ve benzeri hastalıklar varsa evet diyorsunuz. Ellerde titreme ve benzeri hayır dedik. Kronik böbrek yetmezliği, nefrit, buna da hayır dedik. Otizm, dikkat bozukluğu, hiperaktivite, şizofreni ve benzeri hastalıklar hayır dedik. Bizde olmadığı için ev kazası öyküsü, spor, trafik, ev kazası öyküsü, ameliyat öyküsü, evet dersek açıklama yazın diyor. Hepsinde aynı. Karaciğer, böbrek ve benzeri organ yetmezliği, diyaliz, varsa kanser tanısı, vücutta şişlik, koltuk altında, kasıklarda, boyunda morluk. Bunlara da hayır diyor. Diş, diş eti sorunu, çürük ve benzeri, çabuk sinirlenme, uyku apnesi, yoğun gün boyu uyuklama ve benzeri uyku problemleri, sigara, alkol, çay, kahve ve benzeri alışkanlıklar, sigara vardır muhtemelen. Bizde olmadığı için hayır diyoruz. Kullanılan cihazlar varsa evet dersiniz. İşitme, görme, ortopedik, zihinsel, ruhsal engellilik durumu. Burada da şu ana kadar yapmış olduğumuz işlemleri özet olarak gösteriyor. Şuna, şuradaki kutucuğu onaylıyoruz. Verdiğim bilgilerin doğruluğunu onaylıyorum. Kutucuğunu işaretliyoruz ve başvur butonuna basarak sağlık raporu bilgi formumuzu bu şekilde dolduruyoruz. Başvurumuzu bu şekilde buradan E-Devlet'ten yapmış oluyoruz. E-Devlet'ten başvurumuzu yaptıktan sonra nereden sağlık raporu alacaksak, aile hekiminden, sağlık ocağından mı alacağız, yoksa hastaneden mi alacağız? Sağlık raporu almadan önce E-Devlet'ten başvurunuzu bu şekilde yapabilirsiniz. Sürücü belgenizi ilk kez alıyorsanız veya değişiklik yapacaksanız, sürücü belgenizi değiştirecekseniz bunun için nüfus müdürlüğünden randevu almanız gerekir. E-Devlet'ten randevunuzu nasıl alacaksınız? Arama yerine arkadaşlar sürücü belgesi başvuru yazalım. Sürücü belgesi başvuru yazdıktan sonra şurada zaten çıkıyor sürücü belgesi başvuru randevusu. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne tıklıyoruz.
Şuradaki açıklamaları okuyabilirsiniz. Daha sonra şuradaki kutucuğu işaretliyoruz. Buradaki bilgiler de önemli arkadaşlar. Sürücü belgesi başvurularınızı adresinizin bulunduğu ilçe nüfus müdürlüğünden yapmak zorunluluğu yoktur. Yapma zorunluluğunuz yoktur. Yaşadığınız ilçedeki nüfus müdürlüğünde randevu bulamayabilirsiniz. Farklı ilçelerin nüfus müdürlüğünden de randevu alabilirsiniz. Sürücü belgesi başvurularında son altı ay içerisinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf, sürücü sağlık raporu ibraz etmeniz gerekmektedir. Yani fotoğraf götürüyorsunuz, bir de sağlık raporu götürüyorsunuz arkadaşlar. Bunu sağlık ocağından alabilirsiniz, hastanelerden de alabilirsiniz. Aldığınız randevuya gidemeyecekseniz randevunuzu iptal edin. İptal etmezseniz ve de randevunuza gitmezseniz on beş gün boyunca randevu alamıyorsunuz. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum, kabul ediyorum kutucuğunu işaretledikten sonra devam butonuna basarak bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Buradan il seçiyoruz. Yaşadığınız ili seçebilirsiniz veya nereden randevu alacaksanız o ili seçebilirsiniz. Buradan ilçe seçiyorsunuz ve en erken hangi tarihte randevu var bunu gösteriyor arkadaşlar. Burada bunu gösteriyor. Bunlar randevu tarihleri değil, farklı tarihlere de randevu alabilirsiniz. Mesela diyelim, mesela Samsun'un on dokuz Mayıs ilçesindeki nüfus müdürlüğünde yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihine randevu en erken var. Yani sadece bu tarihe randevu alabiliyorsunuz anlamına gelmiyor. En erken tarih bu tarih arkadaşlar. En erken bu tarihe var. Diğer tarihlere de var. Biraz sonra zaten göreceğiz. Biz mesela Canik ilçesini alacağız. En erken yirmi sekizinde var. Bu şekilde seçim yaptığımda yirmi sekizinde randevu almış olmuyorum arkadaşlar. Randevu tarihimi biraz sonra belirleyeceğim. Şu an mesela ayın yirmi altısı, Ağustos'un yirmi altısı. Bu nüfus müdürlüğünde en erken yirmi sekizine randevu olduğunu buradan görüyorum. Devam butonuna basarak bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Şimdi bu sayfada kime randevu alacaksanız arkadaşlar onu seçiyorsunuz. Kendinize alacaksanız bunu seçiyorsunuz. Başkalarına da randevu alacaksanız buradan onları da seçebilirsiniz. Ailenizdeki diğer kişilere randevu alacaksanız, eşinize ve çocuklarınıza randevu alacaksanız buradan onları da seçebilirsiniz. Sadece kendinize alacaksanız en üsttekini seçiyorsunuz. Devam diyerek devam ediyoruz. Bir sonraki sayfada da arkadaşlar yine şuradan işaretlememizi yapıyoruz. Buradan randevu tarihimizi seçiyoruz. Bakın burada yirmi sekizine var, yirmi dokuzuna var. yirmi dokuzunu biz seçtik. yirmi sekizinde diyelim müsait değiliz. yirmi dokuzunu seçtik. En erken yirmi sekizinde vardı zaten, biraz önce görmüştük. yirmi dokuzunda da randevu var. Buradan randevu saatimizi seçiyoruz. Mesela diyelim hangi saatte randevu almak istiyoruz? Saat on buçuğa randevu alacağız. Sabah saat on buçuğa randevumuzu aldık. Saatimizi belirledik. yirmi dokuzuna saat on buçuğa randevumuzu aldık. Ekle diyoruz. Burada randevumuzla ilgili genel bilgiler karşımıza geliyor. Burada oluştura tıklayarak randevumuzu oluşturabiliriz. Bu şekilde randevumuzu alabiliriz. Son kontrollerimizi buradan yaptıktan sonra başvuru oluştura tıklıyoruz.
Evet, başvurumuz oluşturuldu arkadaşlar. Randevumuzu almış olduk. Gereken belgeleri görüntülemek için tıklayın diyor. Buraya tıklayalım. Hangi belgeler gerekiyormuş? P D F olarak buraya indi. Açalım. İlk kayıt nedeniyle sürücü belgesi başvurusu diyor arkadaşlar. Yani ilk kez alacaksanız sürücü belgenizi buradaki evraklar gerekli. Sınıf ekleme nedeniyle sürücü belgesi başvurusu yapacaksanız şuradaki evraklar gerekli. Sizler videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Sürücü belgenizi yenileyecekseniz buradaki belgeler gerekli. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartı, zaten kimliğiniz yanınızda olur. Sürücü belgesi eski, sürücü belgeniz de yanınızda olsun. Sürücü sağlık raporu, bunu da sağlık ocağından alıyorsunuz. Sağlık raporu, sürücü belgesi değişikliği için sağlık raporu alıyorsunuz. Bundan zaten biraz önce bahsettik. Son altı ay içerisinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf. Bir tane biyometrik fotoğraf götürüyorsunuz. Kan grubu kartı. Sağlık raporunda yer almıyorsa bu gerekli arkadaşlar. Sağlık raporunu oluştururken bunu zaten e, orada belirtiyorsunuz. Sağlık raporunda yer alıyor yani. Sürücü belgesi, değerli kağıt ve vakıf payının yatırılması. on beş T L bir ücreti var arkadaşlar. Bunu yatırıyorsunuz. Ziraat Bankası'ndan, Halkbank'tan, Vakıfbank'tan bunu yatırabilirsiniz. on beş T L bir ücreti var. Ücretlerle ilgili ayrıntılı bilgiye de buradan ulaşabiliyorsunuz. Şöyle bir tıklayalım. Şurada arkadaşlar sürücü belgesi, harç, değerli kağıt ve vakıf ücreti. Toplamda on beş T L ücreti var. on üç artı iki T L, on beş T L ücreti var. Bunu birlikte alıyorlar arkadaşlar. Ayrı ayrı almıyorlar. Eski tip sürücü belgelerinin yenisiyle değiştirilmesi işleminde sadece on beş T L ücret var. Bunu alıyorlar. Yeni tip sürücü belgelerinin yenilenmesi işleminde arkadaşlar bayağı bir ücret yüksek bakın. dokuz yüz doksan T L ücret var. Bir de iki yüz otuz T L ücret var. Yeni sürücü belgenizi değiştiriyorsanız bin iki yüz yirmi T L ücreti var. Buradan hangi bankalara ne şekilde yatırabileceğinizi de görebiliyorsunuz. Şu bankalardan yatırabilirsiniz arkadaşlar. Buradan ne şekilde yatırabileceğinizi de görebiliyorsunuz. Sürücü belgenizi kaybettiyseniz gereken evraklar burada arkadaşlar. Kaybettiğiniz için yenisini alacaksanız gereken evraklar burada. Evet arkadaşlar, sürücü belgenizi değiştirecekseniz veya yenisini alıyorsanız gereken evraklardan bahsettik. Sürücü belgenizi almak için nasıl randevu alacaksınız bundan bahsettik. Sürücü belgesi almak için E-Devlet'ten nasıl sağlık raporu başvurusu yapacaksınız bunu gösterdik. Videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.